Memati'yi kim öldürttü?
Memati'yi kaybettik yetmedi. Seni de mi kaybedelim?
Memati'nin intikamını alamazsam beni asıl o zaman kaybedersin. Hakkını helal et Memati. Ben sana verdiğim sözü tutamadım. Katilini bulamadım. Senin intikamını, bizim intikamımızı alacağım.
Beni öldüreceğini söylüyormuşsun. İşte karşındayım.
Aksaçlı'yı öldürten, Memati'yi öldürten sen misin?
Ne sen ne de bir başkası bana hesap soramaz. Haddini bil.
Kurtlar Vadisi operasyonunu sen mi tasarladın?
Ben ve abim beraber tasarladık. Aslan yönetti, sen uyguladın.
Ali Bey senin abin mi?
Evet.
Memati'yi kim öldürdü?
Bilmiyorum.
İlk defa bu kadar akıllı bir düşmanla karşı karşıya geldik. Bizi kukla gibi oynattı.
Olayları size bağlayan hiçbir kanıt kalmadı. Siz Aksaçlı olmadan dönmem artık.
Çok uzun süre yurt dışında kalmayacaksın.
Polat Alemdar kendi yapamadığı işi bitirmek için seni mi gönderdi?
Görüşme zamanı geldi ama.
Who sent it?
Polat Alemdar.
What's it say?
He wants to meet.